Evet arkadaşlar, hepimizin birçok kez gördüğü şeftalili keki ben de denemek istedim. Karameli için ben dört yemek kaşığı şeker kullanıyorum. Çeyrek çay bardağı kadar da su. Önce şekeri sadece kendi kendine eritiyoruz. Daha sonra üstüne suyunu ekliyoruz. Döktüğünüzde başta birazcık katılaşacaktır. Lütfen korkmayın, sabırlı olun. Karıştırdıkça yavaş yavaş kıvam alacak. Burada baton kek kalıbına nasıl yağlı kağıt serilir? Çeşitli şovlarla onu <laughs> gösteriyorum size. Evet, ben bir tane şeftali kullandım tabanı için. Çünkü benim kalıbım biraz küçük. En altına böyle eritilmiş tereyağı sürüyorum. Artanı kenara ayırıyorum. Daha sonra kek harcınızın üstüne onu dökebilirsiniz. Yarım ay şeklinde doğradığım şeftalileri tabanıma diziyorum bu şekilde. Daha sonra karamelimi de üzerine döküyorum. Gördüğünüz gibi eşit şekilde olacak. Daha sonra bir kek harcı hazırlıyoruz. Hepinizin bildiği gibi ama benim kalıbım küçük olduğu için ben iki yumurta ölçüsünde kek harcı hazırladım. Siz borcamda yaparsanız üç yumurtayla da yapabilirsiniz. Tabii ki fındık içi ekliyorum. Çok yakıştırıyorum, çok seviyorum. Genelde de bütün tatlı tariflerimde kullanıyorum. Üstüne, evet, gördüğünüz gibi kamerayı çok güzel kapatmışız. Kek harcımızı döküyoruz arkadaşlar. Güzelce. Evet, burada sizi sevdiğiniz seslerle baş başa bırakıyorum. Evet, bir takım mutfak kazalarından sonra kekimiz pişti. Fırından çıkartıyorum ve böyle görünüyor. Gerçekten çok lezzetli. Son hali de bu şekilde. Tabii ben soğumasını bekleyemeden hemen kesiyorum ama siz birazcık dinlendirirseniz daha güzel olur. Evet, afiyet olsun.